Ya buna koyayım.
Galiba düşüyorum cehennemin batağına.
Ya
Bütün heveslerim yapışıyor kursağıma. Şeytan fısıldıyor bu gece kulağıma. Lanet olsun dayadım silahı şakağıma.
Heaven o da Heaven.
Gözleri buz gibi bakıyor yine bana. Yarama tuz gibi basıyorsun bıraksana. Bir veda sıkıştırdım mektubun arasına. Bebek duygularım darmadağın anlasana. Gidene dön demem ama senin yerin hazır, saklıyorum anıları bir gün döneceksin diye.
Burada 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 kutu var.
Bu gece içiyorum kafam zaten hafif çakır.
Ya hook.
O yüzden ihtiyacım yok artık teselliye.
Kanka hookah solunda var. Bir long bir hookah.
Alıştım vedalara, giden gider kalan kalır. Vur kadehi hadi yarasın ciğerlerime. Saplanır ihanetler, hikayeler yarım kalır. İhtiyacı var psikolojimin tedaviye. Sana benden hikayeler anlatamam. Yüzün düşer, hikayeler ağır gelir. İçimi kıra kıra bir kez daha ağlayamam.
Ya var ya bir daha var ya atarsan.
Neler gördüğümü bu sokaklar iyi bilir.